Herkese merhaba, ben Erkan. Bu dersimizde de paragrafın detaylarına girmeye çalışacağız. Bugünkü konumuz paragrafın anlam yönü. Paragrafın anlam yönü ile ilgili alt başlıkları isterseniz bir göz atalım. Paragrafın başlığı, paragrafın konusu, paragrafın ana düşüncesi ve paragrafta yardımcı düşünceler. Bunlar içerisinden paragrafın başlığı ya da konusu ile ilgili soruların artık son yıllarda sorulmadığını görüyoruz. Belki bu soru kalıpları biraz ucu açık soru kalıpları. Özellikle başlık ya da konu çok genel olduğu için belki tercih edilmiyor olabilir. Ana düşünce ile ilgili de keza aynı şeyi söylemek mümkün. Bir ana düşünceye ulaşmak nispeten daha kolay olabiliyor. Çünkü kafanızda eriterek bir cümle oluşturuyorsunuz. Bir ana fikir, ana duygu yakalıyorsunuz. Seçenekler arıyorsunuz. Ancak yardımcı düşünceyle ilgili soruların hem zaman açısından da ciddi sıkıntı yarattığını varsayarsak daha çok tercih edildiğini görüyoruz. Şimdi ana düşünceyle ilgili soruların, daha doğrusu soru kalıbının ne şekilde karşımıza çıkacağına birkaç örnekle bakalım. Parçanın ana düşüncesi, ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Parçada anlatılmak istenen ya da asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şeklindeki soru kalıplarıyla muhatap oluyoruz. Yardımcı düşünceyle ilgili konu başlığı soruya nasıl dönüşür ya da tablo seyri nasıldır, yıllar içerisindeki dağılımı nasıldır, bir de ona göz atalım. Bu soruların ulaşılabilir ya da ulaşılamaz şeklinde karşımıza geldiğini görüyoruz. Aslında ulaşılabilir sorular için belki ana düşünceye dahildir diye düşünebilirsiniz. Fakat bilimsel metinlerde ana düşünce olmayabilir. Yani bize nesnel veriler ışığında bir paragraf oluşturmuş olabilirler. Buradan ana fikre varmak mümkün olmayabilir ama oradaki her cümle bizim için ulaşılabilir bir cümledir. O yüzden bunları yardımcı düşünce bağlamında ele alırsak daha doğru olur diye düşünüyorum. Ki 2020'ye baktığımızda da 7'şer sorunun buradan geldiğini görüyoruz. Şimdi isterseniz ana düşünce ile ilgili yine yüzeysel de olsa birkaç örneğe bakalım. Ana düşünce sorularında metin ne kadar uzunsa belki ipucu o kadar fazla olacağından ana fikri bulmak daha kolay olabilir. Ancak bazen paragrafın içerisinde bir cümlenin altı çizilip onun ana fikrine dönük bir soru sorulabiliyor. Metin kısa olduğunda anlamak biraz daha zor oluyor. Çünkü özellikle alt metni olan cümleler ya da paragraflar kullanıldığında işimiz hayli zorlaşıyor. Birkaç örneğe bakalım isterseniz. Masadan düşen ve yere çakılmak üzere olan bardağın gerginliğini ruhumda taşıyorum cümlesinden ne anlamışızdır? Hemen burada masadan düşen ve yere çakılmak üzere olan bardakla ilgili, bu benzetme ile ilgili birkaç şey söylemek mümkün. Belki ilk etapta hani kaçınılmaz son olarak düşünebiliriz. Evet, bardak düşüyor ve yere çakılmak üzere. Bu artık bizim çaresizliğimize işaret eden bir durum. Bunun gerginliğini ruhumuzda taşımak ki istemeyeceğimiz bir şeydir. Bir başka örnek, dönemeci olmayan yol uzun gözükür. Peki dönemeci olursa kısa mı gözükür mesela?
Ya da kısa gözüktüğünde yol gerçekten kısa mıdır? Burada vurgulanmak istenen şey nedir? Yolun uzun gözükmesi, bize öyle geliyor olması. Buradan hareketle şunu düşünebiliriz. Nesneler, durumlar bazen şaşırtıcı olabilir. Bizim gördüğümüz gibi olmayabilir noktasına varabiliriz. Bir başka cümle, okura ulaşmış bir eser tümüyle yazarın değildir artık, bir bakıma aynı eser de değildir. Aynı eserde değildir derken okura ulaştıysa okur onu kendi dünyasında yeniden harmanlayacaktır ya da belki yazarın kastetmediği şeyleri düşünecektir. Yazarın o öyküyü, kurguyu oluştururken hiç hesaba katmadığı şeyleri de belki kendince oraya dahil edecektir. Dolayısıyla bir bakıma aynı eser değildir derken okurun da ona katkı sunması, okurda yeni bir anlam kazanması anlamına gelir. Hemen bir soru üzerinden, ales sorularından biri üzerinden bunu görelim. Soru kısa aslında, beraber bakalım. Depresyon sinir sisteminin gribidir ve tedavisi şarttır diyen bir doktor böyle bir benzetme yaparak depresyonla ilgili aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiş olabilir? Soru biraz kısa ama ilk bakışta belki ana fikre yönelirsek sona doğru hani tedavisinin şart olduğu düşüncesinden hareketle direkt olarak D şıkkına gideceğiz. Muhtemelen ciddi bir hastalık, tedavisi şarttır diyor çünkü. Ancak soru kalıbından koptuğunuzda böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Cevap tabii ki Denizli değil. Soru kalıbına bir kez daha bakalım. Böyle bir benzetme yaparak depresyonla ilgili hangisini anlatmak istemiş olabilir? Benzetmeye bakalım. Depresyon sinir sisteminin gribidir. Gribin orada seçilme nedeni ne olabilir? Bakıyorum, yaygın bir hastalık. Yaygın olarak görülebilen bir hastalık. Tedavisinin şart olması ikinci cümle. Dolayısıyla buradaki benzetmenin amacı yaygın görülmesiyle ilgili. Dolayısıyla ales sorularından bir tanesi oldukça zor olduğunu görüyorsunuz. Son sınavlarda da bu tarz kafa karıştırıcı seçeneklerin de olduğunu varsayarsak biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor bu hususta. Hızlıca şıklara bir göz atalım. Yaygın olarak görülebileceğini, tedavisinin güç olduğunu, ilaçla tedavi edilebileceğini, ciddi bir hastalık olduğunu, sinir sistemi hastalığı olduğunu. Doğru cevabımız Adana seçeneği olacak. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Esasında bu soru yapı ile ilgili bir soru. Fakat ana fikirle bağlantılı bölümleri olduğu için bu soruyu da birlikte cevaplayalım. İnsanlar duygu ve akıl arasında tutturdukları dengeyle ayakta kalır ve yaşam denen yolda ilerlerler. Ana fikir her zaman sonda olmayabilir. Böyle bir yanlış algı var. Burada belki öznel cümlelere dikkat etmek gerekiyor. İçerisinde yorum olan cümlelerin bize ana fikri verebileceği ihtimali üzerinde durmak gerekiyor. Hemen ilk cümleye baktığımızda gayet güzel bir ana fikir cümlesi. Bir yorum var, bir çıkarım var, bir sonuca ulaşmış. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda güvenli bir şekilde ilerleyebilmek için dizginleri sıkıp ikisini de kontrol altında tutmaktır. Örtüşüyor mu? Bakıyorum.
İnsanlar duygu ve akıl arasında tutturdukları dengeyle ayakta kalır ve yaşam denen yolda ilerlerler. Dolayısıyla akıl ve duygu arasındaki dengeye, ikisini kontrol altında tutmaya vurgu yapılmış. Doğru cevabımız zaten direkt olarak Adana seçeneği. Ana düşünce sorularında özellikle öznel cümlelere ya da kavramlara dikkat etmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Hemen iki örnek üzerinden bunu görelim. Yalnızca anne sütünün önerildiği ilk 6 aylık dönemdeki beslenme bebeklerin sağlıklı büyümesinin anahtarıdır. Bu cümleye baktığımızda özellikle son sözcüğün anahtarıdır ifadesinin yoruma açık olduğunu görüyoruz. Onun öncesinde nesnel bilgiler var ama anahtarıdır derken biraz düşünmemiz gerekiyor. Neyi kastettiği üzerine. İkinci cümleye bakalım. Anne sütü bebekler için gerekli olan besinlerin tümünü ilk 6 ay boyunca tek başına karşılar. Burada direkt olarak bir bilgi var. Acaba ne söylemek istedi, neyi kastetti filan diye düşünmüyoruz. Çünkü herhangi bir öznel yargı yok. Şimdi de yardımcı düşünce soruları ile ilgili küçük bir çalışma yapalım. Biliyorsunuz yardımcı düşünce soruları sınavın çok büyük bir paragraf sorularının daha doğrusu önemli bir kısmını oluşturuyor. Burada ulaşılabilir ya da ulaşılamaz üzerinden gitmemiz gerekiyor. Daha çok ulaşılamaz soruları bize vakit kaybettiren sorular. Ulaşılabilir seçeneklere geçtiğinizde yine bir çağrışım yapabilir. Onu yakalayabilirsiniz. Biraz ana düşünceye yakın olduğu için belki. Ama ulaşılamaz kalıbıyla sorulan sorularda bütün cümlelere hakim olmak zorundasınız. Hemen örnek üzerinden görmeye çalışalım. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Parçayı okuyorum. Sosyoloji ve psikoloji gibi yeterince gelişmiş iki sosyal bilim dalı varken sosyal psikoloji niçin gereksinim olduğu sorusu akla gelebilir. Bu sorunun cevabını şöyle verebiliriz. Sanırım buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok. Sosyoloji ve psikoloji var fakat yeni bir dal ortaya çıkmış. Bununla ilgili bir paragraf, bir giriş yapılmış. Sosyal psikoloji. Belki bunun altını çizebiliriz. Sosyal psikoloji çalışma nesnesine sosyoloji ve psikolojide kolayca geliştirilemeyen yeni bir görüş açısı getirir. Şöyle ki, kişi ile toplumun ilişkisi söz konusu olduğunda psikoloji kişinin belirli bir sosyal ortamda yaşadığını, sosyoloji ise kişilerin bulunduğu ortama kendi özelliklerini getirdiğini birçok zaman gözden kaçırmaktadır. Bu iki disiplinin kendi yapıları içinde ulaşamadıkları esnekliğe sosyal psikoloji sahiptir. Belki burada kritik olan bir önceki cümle biraz anlaşılması zor. Oraya tekrar bakabiliriz ya da oranın altını çizebiliriz. İki kişi arasında, yani daha doğrusu şöyle ki kişi ile toplumun ilişkisi söz konusu olduğunda psikoloji kişinin belirli bir sosyal ortamda yaşadığını, sosyoloji ise kişilerin bulunduğu ortama kendi özelliklerini getirdiğini Gözden kaçırmak ifadesi. Psikoloji insan davranışlarını inceler. Evet, doğru. Bunu hemen eritmem lazım kafamda. Ancak topluma girdiği anda onun toplumla ilişkisi de aslında belirleyici olabilir. Diğer taraftan sosyoloji toplumu inceler fakat insan topluma girerken insan davranışlarını belki göz ardı eder. Hem sosyolojinin hem psikolojinin o noktada karşılıklı eksiklerinden bahsediyor. Seçeneklere bakalım. Sosyal psikoloji hem sosyoloji hem de psikolojiyle yakından ilgilidir. Evet, doğru. Sosyal psikoloji toplumsal olanla kişisel olanın etkileşimini göz önüne alır. Bahsetmiştik. Sosyoloji ve psikoloji ilgi alanları birinin toplumsal birinin kişisel. Bu da doğru. Psikoloji bireylerin sosyal ortamlarından ziyade kişilik özelliklerini vurgu yapar. Evet, psikoloji biliminin ön plana tabii ki kişilik özelliklerini aldığını gördük. Psikolojinin aksine sosyolojide öne çıkan unsurlar toplumsal yaşamdır. Yine aynı şeyi söyledik. Sosyoloji tabii ki daha çok toplumsal alanla ilgileniyor. Sosyoloji, psikolojiye kıyasla sosyal psikoloji alanına daha yakındır. E seçeneğine dikkat edelim. Biz paragrafı okurken ne demiştik, ne düşünmüştük? İkisinin de karşılıklı zaafları var. Dolayısıyla sosyoloji psikolojiye kıyasla bir adım önde değil. Haliyle doğru cevabımız Edirne seçeneği olacak. Tabii ki önerimiz taktiklerle paragraf, yani yapı ile ilgili soruların nasıl çözüleceği, nelere dikkat edilmesi gerektiği, püf noktalarının neler olduğu ile ilgili bu kitapla başlayabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci olarak da belli bir aşamaya geldikten sonra kendimizi sınavdaymış gibi görebileceğimiz, test edeceğimiz paragrafın ritmi kitabını çözebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.